Merhaba Leyva, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Forestella'dan Hijo de la Luna şarkı izleyeceğiz. Forestella Festival'de gerçekleşiyor bu. Yani şarkı mükemmeldi ama bayağı öncesinde dinledik diye hatırlıyorum. Hani çok oldu diye hatırlıyorum ama bir bakalım yine. bir Ağustos iki bin yirmi iki. Arkadaşlar bir buçuk sene olmuş nerede? <laughs> Çok uzun süre olmuş. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla Forestella hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. I wanna die. Some. Bam bam bam. What? Hi. Hi, Ingo. Wow.
Hijo de la luna, 빛을 잃은 하늘, 길을 잃은 여인, 오랜 기도 들려.
Uh,
푸른 바다 아래 깊은 잠을 자던
oh my god. <laughs> Woo! Ingo.
오랜 기도 들려. 푸른 바다 아래 깊은 잠을 자던 달이 떠오르네.
Oh my god. Wow.
눈부신 그 빛에 몸을 맡겨 그린 달빛에 입을 맞춰 간절한 내 기도 사라지기 전에 빛을 내려주어.
I'm worried. Nice.
달이 스치는
<laughs> Bro, ah, he's legend. Ooh. Wow. Oh. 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 One Mingyu? Nice. Wow. Mm. Wow. Background so good by the way. Wow. Oh. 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 <laughs> Vurayım ne token. Ah, çıldırdılar. Sesleri duyuyor musunuz abi? Wow. Wow. That, that's so cool. Ugh, ugh, ugh. <laughs> Wow. Wow.
Ah, feel, oh, I feel amazing right. Oh my. Wow. Wow, that's incredible.
Hijo de la luna,
Oh, worry, don't. Don't.
hijo de la luna,
Ah, ah. Bu kadar hareketli şeyin üzerine o kadar güzel geldi ki şu an. Tadı tuzu gibi oldu yemin ediyorum.
hijo de la luna, hijo de la luna.
빛을 잃은 하늘, 길을 잃은 여인, 보이지 않은 달빛.
Nice.
그을린 달빛이 사라질 때까지 깊은 잠이 드네. 예쁜 꿈을 꾸네.
깨지 않는 꿈,
Aa, çok iyi değil miydi lan? Moda sokmamız çok zor ya.
깨지 않는.
Benim. Uh. Fenaydı fena. Bayağı iyiydi bence. Neyse abi, videonun sonunda diyelim. Daha fazla Forestella hakkında video istiyorsanız o video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.